Selam arkadaşlar. Onuralp bugün oyun alanında kum.
Ben bu arabayı gömeceğim.
Hadi göm bakalım anneciğim onu.
Ah!
Eğlenmeye geldik biz.
Gömülmüş.
Evet anneciğim, hadi göm hepsini. Kaybet onu anneciğim, sonra bulalım.
Uy. Aa!
Aa, ne o? Ne buldun? Neler varmış içinde? Bul bakalım.
Ayağımı da gömeyim. Ayağımı gömeceğim ben. Şimdi ben ayağımı gömüyorum.
Göm bakalım anne.
Bulama ayağımı.
Ayağını bulamazsak ne yapacağız o zaman? Hı?
Bir şey olmaz.
Ama hadi bulamazsak ayağını.
Var bir yerde ayağım.
Şu kamyoneti de doldurabilirsin bence oğlum.
Ayağım nerede?
Ay bulamadık mı ayağını? Tüh. Ay inanmıyorum, Onuralp'in ayağı neredesin?
Gidiyorum.
Onuralp'in ayağı neredesin ya? Aa, oradaymış ya.
Şimdi bunu göm.
Bak balıkları gömebilirsin. Bak arkanda balıklar var. Bak bu tarafta. Gördün mü? Onları göm. Kaybet onları. Ay o neydi? Gömebilirsin onları.
Ay bu, bunlar şekil şekil.
Hı hı.
Şekil balığı.
Evet. Göm onu. Kaybet onu. Sonra bakalım nereden çıkacak. Evet. Çok da titizdir arkadaşlar. Elleri böyle kum olunca çok gıcık oluyor aslında. Ama yine de oynamak istiyorum elleri.
Anne bunu da gömeceğim. Bunu da gömeceğim o.
<laughs> Onu da göm anneciğim.
Tamam.
Ay nereye gitti diğer balık?
Diğer balık şurada.
İnanamıyorum, nerede? Aa, orada mı?
Ama, ama göstermeyeceğim.
Tamam.
Deniz, deniz anasını da gömeceğim.
Göm bakalım deniz anasını da. Başka ne var?
Deniz ana... He?
Başka ne var? Aa, bir tane ağaç varmış bak. Onu da gömebilirsin. Evet, göm bakalım onu da.
O zaten gömü, gömülük de.
Hı hı.
Babama tuz katıyorum. Şuraya.
Evet, şimdi bul bakalım onları nereye koymuştun?
Hayır şuraya da koy.
Aa, görünüyor mu oradan? Görünmesin.
Hepsi yok.
Nereye gittiler? Allah. Aa.
Çıkıyor.
O benim.
Bak şuralar görünüyor.
Evet anneciğim.
Ay balık çıktı.
Ay balık çıktı ya. Anneciğim bence kamyonu doldurmalısın ağzına kadar.
Ay şimdi bunu.
İstemiyor musun doldurmak? Ay.
Şimdi seni bunu çıkarttım bile onu.
Hmm, aferin sana.
O kürekler geldi. Bulamayacak. Şuraya koyayım.
Böcekleri şuna atıyorum.
Evet.
Şimdi arabayı gömeceğim.
Göm bakalım arabayı da. Aa, o çok kocamanmış. Nasıl kaybedeceksin onu?
Kaybederim.
Arkadaşlar burası mini bir oyun alanı. Buraya geldik. Bugün de Onuralp eğleniyor. Bence o kaybolmayacak anneciğim.
Evet, kaybolmuyor baksana.
Kaybolmuyor mu? Çünkü kocaman. Evet, değil mi?
Küçük. Ah! Bak küçücük.
Evet, onu alabilirsin oradan.
Ama onun, onun tekerlekleri kırıl.
Hı. Evet, kırılmış tekerlekleri.
Ama bak daha büyük oldu.
Hı hı.
Bunu versene bana.
Hmm, buranın duvar kağıdı da güzelmiş. Değil mi oğlum? Bakar mısın?
Aa, iki tane. Aa. Şu. Ama bunun tekerleği.
Evet oğlum.
Ama bunun teki yok.
Yok, kırılmış. Gelen arkadaşlar kırmış. Güzel oynaşmamışlar, değil mi?
Hı? Bak.
Evet.
Versene şunu bana.
Alabilirsin, ben gelemem ki oraya. Kalk kalk. <laughs> Eli pis olacak diye yere değil.
Pis oldu.
<laughs> Hı.
Şimdi silkeliyorum. Silkeledim.
Aferin sana. O neydi anneciğim ya?
Mikseri Mikser.
Mikser mi o?
Evet. Hem de koskoca.
Ama gözüne gidebilir. Yerden yap.
Aldım. Aa, şimdi de oturuyorum.
Ne yapacaksın onunla?
Onu ona onun arkasına bir süt dolduracağım. Süt dolduracağım. Yani kum.
Aa, boş mu orası? Aa, evet, doldurabilirsin.
Evet. Aa, bak süt içiyorum.
Ne oldu? Evet, onu kaldırabilirsin şimdi, dökülür ayağına. Bak. Gözüne gitmesin, dikkat et.
Yanıma gitme zaten.
Evet. Eğleniyor musun? Hmm.
Çok güzel burası.
Beğendin mi? Hiç kimse de yok, sana kaldı.
Evet.
Değil mi?
Buraya geçti arkadaşlar. Dikkatli geç.
Hadi ben yukarıdayım.
Tamam anneciğim, dikkatli geç, tamam mı?
Ha, bakayım mı?
Ho hoplama, bileğin kırılır. Hayır. Hah öyle, evet. Kay bakalım, şuradan göreyim seni.
Bu ne?
Evet, kayabilirsin. Görüyorum seni, kay. Ayaklarını görüyorum şu anda. Evet. Diğer kaydıraktan da kayabilirsin Onuralp. Diğer kaydıraktan da kayabilirsin. Bak orada.
Tamam hadi.
Evet, oradan çık. Çık oradan anneciğim. Çok küçük olduğu için ben giremiyorum arkadaşlar. Hadi kay oradan. Evet.
Aa.
Bakalım. Nereye gidiyorsun?
Ben burada.
Gel. Buradayım. Ne tarafa? Şu taraftan gideceksin.
Evet, şurada. Şu taraf.
Buradan varmış yol. Geç bakalım. Ay düştün ya. Uykun mu geldi? Eve, eve gidelim, uyuyalım hadi.
Yok, şaka yaptım.
Şaka mı yaptın?
Şaka yaptım uyudum. Aa, tatlı
Evet. Ne o?
fare.
Ay dikkat et.
Bak şimdi bana.
Bakıyorum sana. Hadi bakalım. Wow.
Ben istemiyorum.
Burayı istemiyor musun? Hadi çık o zaman, öbür tarafa git.
Hayır, buradan çıkıyor. Buradan.
Tamam, oradan da mı çıkış var?
Evet, burada da bir çıkış var.
Tamam, çık bakalım, ben seni görüyorum.
Ama yola kalktım.
<laughs> Vur bakalım, vur. Seni yerim. Gel.
Kayayım mı?
Kay. Dikkatli in oradan. Evet, oraya git hadi gel.
Zıpla mı?
Hayır hayır, bileğin acır anneciğim.
Sen niye şimdi o şapkayı kafana taktın?
Evet, kafama taktım.
Niye?
Unutmamak için. Unuturum yoksa. Hadi geç bakalım. Buradayım.
Buradayım.
Buradayım. Hadi gel.
Ben buralarda oynuyordum.
Evet.
Top havuzuna kayabilirsin anneciğim. Top havuzuna gidebilirsin.
Ne?
Top havuzuna gidebilirsin. Gidecek misin?
Gidiyorum zaten.
Hadi git bakalım.
Sana gidiyorum.
Nereden kayacaksın? Kay bakalım oradan. Ama buradan göremiyorum seni. Buradan çekmem lazım. Kay. Kay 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 kay. Yavaş yavaş kay kay kay. Oo.
Bir daha kayacağım.
Bir daha mı kayacaksın? Hadi kay bakalım. Ay belim acıdı.
Burası çünkü çok eğlenceli.
Evet.
Bak, bak buraya gidin diyor. Bir tek ben de buraya gidiyorum.
Evet. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Gel burada bir poz ver. Bay bay de arkadaşlarına. Gel oğlum Onur Alp'ciğim. Bay bay de arkadaşlarına buradan. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.